Yeni yıl, yeni ev. Bu aralar tabii ki hepimiz evlerimizde çok vakit geçirdiğimiz için sık sık evlerimizi yenileme gereği duyuyormuşuz. Biz de bu sebepten dolayı ev trendleriyle ilgili bir A V M'yi ziyaret ettik. Buyurun izliyoruz. Şu an Şişli'de bir A V M'ye geldik ama sadece ev aksesuarı ve ev trendleriyle ilgili, dekor trendleriyle ilgili bir A V M. Bakalım şu aralar evde ne gibi trendler geçerliymiş. Evet, keşfimize başlayalım. Mimarlardan aldığımız bilgiye göre özellikle duvar kağıtları çok tercih edilmeye başlamış bu süreç içinde. Şimdi biz de duvar kağıtlarıyla e, bolca <laughs> yer alan bir mağazaya geldik. Gördüğünüz gibi birbirinden güzel ve bolca çeşit duvar kağıdı var. Aldığımız bilgiye göre de bunları kendi zevkimize göre kişiselleştirebiliyormuşuz. Yani burada gerçekten hayallerimiz sınırsızmış. İstediğimizi yapabiliyoruz. Arkadaşlar galiba evi değiştirme vakti de geldi benim, değil mi? Tükettik bu pandemi sürecinde. Evden çekim yap, çekim yap. <laughs> Hazır buraya gelmişken. Uuu, çok güzel. Öyle mi? İsot'a bak ya. Evi ben bembeyaz boyattım ki özellikle hani çekimde stüdyo görevi görsün diye. Şimdi kalkmış diyor ki eve jungle. Hah öyle, Allah'ın sopası yok işte, düşersin işte öyle. Aa bak al İsot jungle. Sincap da var ama. Aa koala. Tam siyana işte. Burada dönüyor mu? Burada yaramazlık yapalım mı? De. Mağazanın dış dekorunu değiştirelim. Dönmüyormuş. <laughs> Arkası boş. İsot bu ne ya? Vallahi jungle yapmışlar. Her yerde seni dinliyorlar ya. Gerçekten her yerde sözün geçiyor. Ben burada kalacak mıyım böyle, anlamadım. <laughs> Çok güzel bir koltuk görüyoruz hemen. Ah, süper rahat.
Çok şık değil mi İsot? Bu obje çok güzelmiş. Ama tabii o beş yıl sonra falan herhalde ancak olur değil mi bana? Siz ikiniz çocuk sahibi birisi olarak ne önerirsiniz?
Kesinlikle yedi yaş, yedi yaş oldu.
yedi yaş ve sonrası diyorsun, tamam. <laughs> Çok eğlenceli. Başım döndü. Şu anki tek konsantrasyonum oval. Yani Sienna için silinebilir, oval. Açık renk olursa olsun evet ama silinebilir. Okey. Aa, bunlar çok güzel İsot. Bak tam oval. Hani mermer okey. Gayet güvenli oval. Oradaki de ovaldi zaten evet. Burada her şey oval ya. Dikkat edin bak bu her şey oval. Bak bu şöyle mükemmel. Çünkü Sienna'yı kim ne derse desin dizde sallamayı çok seviyorum. Hep doğal olarak o da seviyor. Bak. Tam olay bulundu. Salonda. Sienna'yı buraya yatırıyoruz. Ee, ondan sonra bu da kahve. <laughs> Uykusuz anne. Kahve, uykusuz anne. Güzel uyudu. Mimarlardan yine aldığımız bilgilere göre diyorlar ki evde renk görmek istiyormuşuz. Hatta öyle bir raddeye varmış ki bu şu anki evdeki trendler, ev dekor sık sık değiştirme moduna varmışız. E yani normal evdeyiz doğal olarak tabii ki. İnsan neyi sık sık görürse gözüne batarmış. Yani mobilya sana söylüyorum, İsot sen işit. Durum. <laughs> Yaptığım en iyi espri oldu İsot, kabul. sekiz yıldır bu programı yapıyoruz, en iyi espri bu oldu. Herkesin de yaş geldi ya. İsot, var mısın? Ha? Alırsın kol, kolun altına. Ha? Yavaşmış.
Çok güzel kokular geliyor. Bol bol mumlar var. Çok güzeller. Wow. Son zamanlarda özellikle yurt dışında şöyle bir trend var. Ee, eve misafirliğe giderken e, hep bir mum götürdüklerini görüyorum. Güzel bir hediye gerçekten. Özellikle mesela şık bir e, ambalajı olan bir mum götürmek ev sahibinin her zaman işine yarayabilecek bir hediye. Bu ne güzellik böyle. Değil mi İsot? <gasps> Daha önce belirtmiştim galiba değil mi? Bende ciddi nevresim hastalığı var. Nevresim havlu. Bayılıyorum. Bornozun yumuşaklığı, güzelliği. Terlik geliyorsa terlik. Türkçe'de olmuyor ama İngilizce'de tulip denildiği zaman neredeyse ben oluyorum yani. Tulip. Bir güzel mağazadan diğer güzel mağazaya. Of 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 of. Çok güzel. Bak burası benim renkler tam. Değil mi? Bütün doğanın renkleri bir arada. İsot bunu alalım mı salona? Yani böylece sosyal mesafeyi de koruruz. Siz şuraya oturursunuz, çekim yaparsınız. Ama bir dakika, salon o kadar büyük müydü? Sığar mı bu?
Halı saha olur.
Halı saha mı olur? Yok artık, ne yaptın ya? Ya evet, koltuk evet. Hani benim
Catwalk'la ölçelim mi?
catwalk mu? O kadar büyük mü ki mesafe?
Bir bakalım.
Sen bugünlerde defillere çok hasret kaldın. Öyle bir his var içinde değil mi? Özlüyorsun. U şeklinde catwalk. Ya İsot, ben anladım niye catwalk istedi. Aslında amacın avizeyi görmekti değil mi? <laughs> Tamam, okey o zaman.
Gerçekten ilginç bir catwalk olacak İsot. Evet. Bunu da yapmadık demeyiz. Tik tak tik tak. Evet, şimdi bir üst kata göz atacağız. Burası bayağı catwalk'a müsait İsot. Ne diyorsun? Havaya girdim iyice. <laughs> Koridorlar öyle. Aa İsot, çocukluğuna döndük senin. Nasıl ama? Sen bu devirde yaşamıyor muydun? <laughs> Bak eve en gerekli objeyi buldum. Siena için nasıl ama? Yaz kızım. Bozduk bak. <laughs> Aa düzelttim, düzelttim. Bunun ne olduğunu bilen var mı? <laughs> iki binli yıllı çocuklar bizi şu an izliyorsa anne bu ne falan diye sorabilirler. Hatta geçenlerde şöyle bir şey gördüm. Nasıl kullanılıyor bu diye. Sıfırı buraya itmeye çalışmışlar. Hayır çocuklar, bayağı böyle uğraşıyorduk. Bu sadece buna İsot değil, hepimiz yetiştik buna. Böyle arıyorduk eşi dostu. Ve randevumuza kesinlikle sadık kalıyorduk. Hala saat ikide buluşuyoruz, tamam. ikide orada yoksan geçmiş olsun. Günümüzde nasıl? Her şey tek tuş. Alo iki bin yirmi bir duyuyor musun? <laughs> Peki İsot bunu nasıl açıklayacaksın? Bak bu günümüz işte. Bak. Bu masa da sehpa da gayet güvenli görünüyor. Ne diyorsunuz? Bu tarzı da çok seviyorum. Coastal diye geçiyor. Ah çok güzel. Ah süper yoruldum. <laughs> Zaten burası son durağımız. Üç kat gez gez bitmiyor.
Birkaç sevdiğim tarz var. Böyle country, böyle coastal, hmm, koloniyel dedikleri tarz. Ama böyle çok eski, böyle en eski e, eşyaları sevdiğim de oluyor. Böyle hani sanki böyle biraz saray gibi. Ha, zeytinyağı bile yapıyorlarmış. Üstünde bunun fiyat yok İsot. Bu bedava demek bence o zaman. Okey. Ya İsot, ben haklı çıktım. Zeytinyağı gerçekten bedavaymış. Yani hediye ediyorlarmış. Hani şöyle ki koltuk aldığın <laughs> zaman galiba. Neyse sen koltuk alırsın evine. Yani evi de zaten değiştireceğiz ya artık. Evet, iki bin yirmi birin dekor trendlerini Şişli'de bir e, dekor trendleri üzerine olan bir A V M'yi ziyaret ettik sizler için. Elimizden geldiğince e, bol bol seçenekleri ekrana getirmeye çalıştık. Sizler de bu aralar evinizi yenilemeyi düşünüyorsanız e, ya baştan aşağı ya da işte ufak aksesuarlarla e, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Umarım ilham verebilmişizdir.